Evet, William James Sidis yani Borges yani ben ve Oxford Üniversitesi. Dediğim gibi Oxford A B D'de kurulan olan olmuş olacaktı. Harvard'dan sonra kurulmuştu. A B D'de Harvard'ın kurulmasını desteklemişti Oxford'un. E, kurulma aşamasında ben on üç on dört yaşlarında falanmışım, oralardaydım. Burada beni aslında Oxford'a gönderip kurulmasını desteklememi isteyenler falan vardı. Ama sonra sanırım gitmiyorum Oxford'a, anladım. Ama biz Edison'la o Yunan e, cepheleri sonrası e, anladın mı? Edison'la A B D'ye gittiğimizde e, ben artık daha büyüğüm, anladın mı? Ki oraya, New York'un oraya gittiğimde zaten beni direkt tanıyorlardı <laughs> diyor. Ya, I Q'su en yüksek kişi olaraktan e, geldi yine diye, William James Sidis geldi en yüksek I Q'lu kişi falan diye geldiler yine. Orada yine kamuoyunu diyeyim yine bir dikkatini çekmiştim ki Edison'un sanırım olaydan haberi yoktu. Diyor ne demek I Q'su en yüksek o şey ne demek ki falan, nereden tanıyorlar senin gibi şeyler diyordu Edison bana. Dedim, böyle böyle dedim, küçükken geldim dedim, e, I Q'm çok yüksek çıktı <laughs> falan falan. Şimdi ben burada yine benim I Q'mu ölçmek isteyenler oldu. Anın burada tekrar I Q'mu ölçtürdüm mü bilmiyorum. Ki bu ara benim sanırım Harvard'dan e, sertifikam vardı. Harvard mezunu olduğuma dair matematik bölümünde sertifika almıştım, anladın mı? Şimdi burada ben bu Edison'la gittiğimde işte burada Harvard'da matematik bölümü sertifikam olduğu için e, Harvard mezunu şeklinde bir e, namım olacaktı burada. Şimdi burada e, Oxford'un dikkatini şöyle çekiyorum. Şimdi burada ne, sen matematikçisin, matematik kitabın var mı dediler. Yok dedim ama çok istiyorsun, okuyacaksın dedim. Yazayım bir tane dedim. Yaz okuruz falan dediler öyle, anladın mı? <clears throat> Ki burada yani şimdi benim Edison'a gittim ama yine benim burada amacım burada düzenlenecek satranç turnuvalarına katılmak, anladın mı? Şimdi ben burada aslında oralarda, New York'un oralarda bir kitap yazacaktım. Kitabın ismi, isimlerine dair bir şey diyemeyeceğim ama e, yani şey sanırım, yani şöyle bir kitap yazdım sanırım. Mathematics Principle by William James Sidis diye böyle bir isimde bir kitabım daha olacak. Şimdi kitaplarım da biraz eksik görünüyorlar. <laughs> Yani Wikipedia'dan anlattım. Birkaç katayım ben rahat. Anladın mı? O şekilde bir kitap daha ya olacaktı. Yani o iki tanesi var hani onun dışında. <laughs> Anladın mı? Şimdi bakınca bir kere iki kitabım varmış. Yani ben e, Mathematics Principle by benim tarafımdan yazan Mathematics Principle diye bir kitabım olacak. İşte bu kitabı ben yazdıktan sonra bu kitap Oxford'un dikkatini çekiyor ve Oxford'dan birileri benimle görüşmek istemeye başlıyor. Anladınız mı? E burada görüşüyoruz falan falan. Harvard matematik bölümüsün diyorlar. Diyorum. E, burada öğretim görevlisi olarak başlayabilirsin Oxford'da falan diyorlar. E, yok diyorum, bizim başka plan, başka biriyle Edison'u kastediyorum. Planlarımız var diyorum. Diyorum size diyorum mühendisler vardır diyorum. Var diyorlar. Onları böyle işçi olarak alabilir miyim falan falan. Anladın, böyle sohbetler oluyor. İşte burada Oxford'dan sanırım mühendisler alaraktan işte bu e, ekip kuracaktım. Hani bu ayda bir adet deney İcat ortaya çıkardığımız o ekibi öyle kuracaktım. Anladınız mı? Şimdi Edison'un da tabii burada şeyleri var, destekleri. Anladınız mı? Yani bu ekibin ortaya çıkışı ve bu ekiple birlikte, yani ben orada tabii işçi başı olarak <laughs> düşünüyorum. Anladın mı? İşte ayda bir icat yapmamız sonrasında, anladın mı? Öyle döneme gireceğiz yani ayda işte bir, yani bir dedim ya, bir iki icat rahat çıkartıyorduk yani ortaya, anladın mı? Tutanı oluyor, tutmayanı oluyor ama tutan da getiriyor bir şeyler yani kar olarak, anladın mı? Yani Oxford'dan işte bağlarım biraz böyle olmaya başlayacaktı, anladın mı? Ama hani benim orada Oxford'da ilk görüşmemde bana yapılan teklif matematik bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmam şeklindeydi. Ki yine o aralar, yine bu kitabı da New York'ta yazdım. Orada dediğim gibi oralarda belediyeler çok düzenliyordu satranç turnuvası. Orada yani sonraki olaylarda e, ben bir kitap daha yazacaktım sanırım. Matematiğin satranca uyarlanması adlı bir kitap yazacaktım. Onu da altın çizeyim. Yani <laughs> kitaplarımı eksiltiyor sürtüp e, burada şey yapıyorsun yani. Ben bir sürü kitap <laughs> yazdım. Altın çizeyim. Onu da sonradan yazacaktım ama neyse. İşte Oxford'daki bağlarım biraz böyle. Sonradan öyle yani. Oxford mühendislerini, Oxford mühendislerini alıp öyle o ekibi öyle kuruyorum yani. Oxford'dan mühendisler vardı işlerinde bayağı bir. Ee, o şekil e, sonra işte o oraya girecek sonrasında. İşte Oxford'la anım ve bağlantılarım da sonrasında o şekilde olacaktı. dört dakika oldu ama daha şimdilik bir şey hatırlayamadım. <laughs> Ee, tamam mı? Ki bu e, yani yani bu cihazlar mesela böyle teknolojik cihazlar hani tamam belki A B D'de de vardı ama orada çoğunlukla sanırım Edison bunları Avrupa'dan getiriyordu. Anladın mı? Ee, bize veriyor. Biz ekstra kurcalamalar sonucu ekstra ürünler ortaya çıkartıyor şeklinde. Öyle bir e, durum da var. Anladın mı? E, vesaire gibi durumlar var yani. Dediğim gibi o ara yine orada New York'un orada bacalarından dumanlar çıkan fabrikalar kurulacaktı. Şimdi bu fabrikalarda bizim kurulmasına yine desteklerimiz ve ortaklıklarımız olabilir. Oradaki o şeylerin olayı da orada demiri manyetik hale getiriyorlardı. Anladın mı? Şimdi oralarda da mesela parmaklarımız olabilir mesela. Anladın mı? Yani şey olaraktan. <clears throat> E, Oxford'la anım böyle sonrasında ben artık o ara gittiğimde Oxford e, bir üniversite olarak işliyordu yani. Kuruluşu da ben Harvard'da matematik bölümünde on üç yaşlarında falan okurken o aralarda kurulmuştu. Okunmaya başlanmıştı. Ee, Oxford'da başka ne gibi bir anılarım olabilir var ya da diye sorabilirsiniz. Ama hani şey olarak Oxford'un dikkatini çekmem o matematik kitabımı, yani benim sanırım New York'un orada yazdım o kitabı. E, Mathematic Principle by William James Sidis diye. Onu orada yazdım. O kitap sonrası Oxford'un dikkatini çektim yani. Yani sonrasında yapacağım icatlar da yani bayağı bir milyonlarca T L karlı elde ettiğimiz icatlar yani. Hatta diyeyim sonra o fabrikalar derken oradan o ürünler derken öyle aslında bayağı para kazanıyorum yani şu an. Dedim sonra, sonra başka şey.
Anladım ya vesaire yani. Ağlıyorum yani vesaire. E bakayım Oxford'la başka ne gibi durumlara girdik? Mesela şimdi Avrupa veya New York'un oraların farkı mesela. Mesela oralarda atıyorum satranç turnuvalarını üniversite mesela düzenlemiyor. Mesela ben burada değil New York'un orada belediyeler, belediyeler düzenlerdi o turnuvaları mesela ama Avrupa'da falan daha çok üniversiteler bu işleri yapabilirdi ya da daha iyi kotarabiliyordu. Ama orada New York'un oralarda belediyeler bu işi kotarabiliyordu. O yüzden orada Oxford'da satranç turnuvası düzenletmeye girişimim olmadı mesela, anladın mı? E, o şekilde burada dediğim gibi Edison'la gittiğimizde orada tekrar bir I Q'mu ölçmüş olabilirler. Muhtemelen gene yüksek çıkmıştır I Q'm. Anladın mı? E, bu Mathematic Principle by William James kaç ciltli? Anladın mı? Öyle sorular da sorulabilir e, vesaire. Sonrasında yazacağım Matematiğin Satranca Uyarlaması adlı kitabım öyle yani. Benim matematik bölümüyle ilişkim oradan kaynaklı, e, satranç vesaire oradan öyle yani anladım. Sonra o şekilde aldım oralarda yani anladın mı? E, yani sonrasında ben bir ara bir kitap daha yazacağım. Kitabın ismini bir yakın konuda bir şey diyemeyeceğim. Yani burada şöyle kitaplar, zincirleme olarak şöyle kitaplar yazmış olabilirim. Matematiğin yani ya matematiğin satranca uyarlanması diye kitap yazdım. Matematiğin elektriğe uyarlanması, matematiğin ısıya uyarlanması diye böyle kitaplar yazdım. Orada bir kitap yazdım. Bu kitaptan dolayı Oxford'da e, ne denir? Fahri doktor unvanı mı denilir böyle hani şey verilir. Öyle bir tören düzenlendi. Öyle kürsüde konuşma yaptım. Bana ödül verildi. Ve orada o yazdığım kitaplar, o kitap daha doğrusu bir kitap yazdım. İsmi bilmiyorum ne. Anladın mı? Bu kitabın e, en değerli kitap olduğunu söylüyorlardı. Şu anda kütüphanelerimde bana en değerli kitap bu kitap şeklinde. Bu kitaptan kaynaklı öyle diyeyim hani bir ödül verildi ama hani Fahri Doktora unvanı gibi hani orada şeyini alacağım, lan profesörlerin alabileceği gibi bir ödüllü, anladın mı? Bir de öyle Oxford'dan öyle bir e, ünvan e, şey yaptım, anladın mı? Ama o da bir kitaptan kaynaklıydı sanırım. Yine yazdığım bir kitaptan kaynaklı aldığım bir ödüldü. Ya da bir şeydi, ünvan törende vesaire. Ama kitabın ismi ne bilmiyorum yani. Hani ya matematiğin ısıya uyarlanması, ya matematiğin inşaata uyarlanması ya da matematiğin e, elektriğe uyarlanması diye bir kitap. O üç kitaptan yani üçünü de muhtemelen yazmışım ama o isimler, o ve benzeri bir ismi vardı. Ve bu kitabın çok değerli olduğunu söylediler. Bu kitaptan dolayı da hani Fahri Doktor ünvan diyeyim yani. Onu böyle doçentlere falan ya da şey profesör veriliyor ya bir üniversite kendi doçent veya bir şeyine verir ya. O kıvamda bir Oxford tarafından, A B D değil Oxford.
Öyle bir şey alıyorum yani. İşte Oxford'lu anılarım böyle. Ee, Oxford'da öğretim görevli olmamı sonrasında özellikle bu ünvan sonrası çok fazla kişi istiyordu. Anladın mı? Ama benim bu yine mühendisler dediğim gibi vardı. Mesela ben bu benim mühendisleri derse sokuyordum. Derslere ben girmiyordum mesela. Asistanım diyordum. O anlatacak size diye. O da bilgili diyordum. E sanırım burada Oxford'da elektrik bölümü mü kurulmuştu? Aynen galiba öyle bir durumlar oldu sonrasında. O öyle oradan kaynaklı yani. Öyle durumlar oldu. İşte böyle aşağı yukarı Oxford'da anılarım böyle bir şeydir yani. Yine burada yani o ara gemilerde vardı, kazan daireleri gemilerde olurdu. Bu kazan dairelerin bina ya da versiyonlarını yaptık ve kazan dairelerine dair bazı teknolojiler de geliştirdik o ara. Çünkü bu Oxford Üniversitesi'nde bir kazan dairesi kuruldu ama bizim geliştirdiğimiz teknolojiyle kurulmuştu. Bu da önemli bir şeydi. Şimdi benim orada sanırım matematiğin ısıya uyarlanması diye bir kitap, anladın mı? Dedim bu ısıdan elektrik elde etme durumları falan derken orada bu Oxford'da anladın mı bir şeyler yaptık yani o bu yani bu söylediğimi yapıyorum yani dedim ayda bir iki icat rahat yapıyorduk yani. Aşağı yukarı anladın mı? Ee, vesaire bilmiyorum yani Fahri Doktora unvanı aldım diyeyim yani oraya denk gelen okumamda yani şimdi bakayım yanlış demiş olmuyor ama ne, işte doçent veya profesörün alacağı bir üniversitelerin doçent veya profesörlere vereceği bir ünvandır. Var ya işte ondan aldım yani orada. O ünvanı aldıktan sonra da yani hem üniversite öğrencileri hem de şey tutturdular bize ders ver, biz sen ders verirsin diye buraya geliyoruz falan falan bir şeyler diyorlar. Diyorum yavrum diyorum de seksi cıbıldak kızlar diyorum, diyorum ben kaliteli adamım dedim yani. Ben daha üst seviye bir şeyim yani. <laughs> Dedim yani anladın mı? Asistanım versin dedim. <laughs> Ya asistanım da işte mühendislerden biriydi o, anladın mı? Yani şu <laughs> öyle yani. Mesela işte diyeceğim bir şey yok. Oxford anılarım diyeyim. Anladın mı? O Edison'la A B D'ye gittiğimizde özellikle o kitabı Principal Mathematics by benim tarafından ki o kitap sonrası Oxford'la ilişkiler biraz başlıyor. İlişkilerim başlıyor derken sonra öyle Oxford'dan mühendis almalar oluyor. Alıp çalıştırıyorum hamal gibi. <laughs> Ayda eşek gibi çalışmış <laughs> dermişim tamam vesaire derken öyle bir ilişkimiz derken sonradan yine bir kitap ki bir kazan daireleri durumları var. Onlarda bir şey önemli bir şeyler de var. Bir kitaptan kaynaklı yine Fahri Doktora ünvanı diyeyim. Doçent ve profesörlere üniversiteler tarafından verilen bir ünvandı. Onu alıyorum oradan. Öyle bir de ilişkim var sonrasında derken işte sonra aşağı ineceğim. Orada saksafonu icat etme hikayemi anlattım. YouTube'da videosu var. Borges ve saksafon diye ararsınız bulursunuz. Sonra oradan da Arjantin'e iniyorum. Tamam mı? Arjantin'e nükleer santralleri yapacağım derken öyle böyle derken orada da bir şey olaylar falan falan. Oradan geleceğim bu İngiltere'ye. İngiltere Başbakanı olacağım iki yıl ama Arthur ismiyle anılacaktım.
Ee, Arthur diyeceklerdi. Bir iki yıl İngiltere Başbakanı olacağım. Sonra geleceğim Türkiye'ye. E, Atatürk'le görüşecektim. O, orada bir de Arjantin'in Efe, e, asker gerillaları vardı. Efeler. Onları da Ege'ye bırakacaktık. <laughs> Derken oradan geri dönecektim. Yani ki o aralarda bir yerde de Madame Curie hikayeleri var. Onu da hikayelerini anlattım. Um, vesaire.